Arkadaşlar, bugün hepiniz hoş geldiniz. Roblox yasaklanmasaydı sizin için Roblox doları çekecektim. Ama çekemiyorum. Ne yaparım ki? Arkadaşlar, Roblox çekemiyorum videoyu artık. Maalesef olsaydı Roblox çekerdik. Ama şimdi çekemiyoruz. Çekseydik sizin arabaları gösterirdim. Belki başka bir şey. Videoyu durduruyorum. Neden biliyor musunuz? Durduruyorum. Maç başladığında açıyoruz sizin ikimiz. Takımımız böyle değil. Takım böyle değil ve değil. Takımı şu an böyle. Böyle. Takım böyle. Siz bakın. Hepsini tanıyorsunuz. Belki sizde vardı. Çok iyi. Keşke ben de YouTube 100 olsaydı sizin için deneyecektim YouTube'yi. Bir bakalım. YouTube bir korsak kötü oluyormuş. Bu da yeni oyuncu arkadaşlar. Ne oluyor sanki? Peri'miş. Peri 100 yapsa sizin için yapardım. Belli ki. Bence şu aldı, tamam mı? Ben videoyu durduruyorum maç başladığında. Aslında Türkiye yapalım mı? Sizce bu mu? Bir yazı, bir bu. Yoksa iki. Bir yoksa iki mi? Yazı bekliyorum. İki bu. İki bu. Ve 3. 3 bu. 3 bu. Halledeceğim 3 bu. Yoksa 4. 4 bu mu? 4 bu mu? Sizce hangisi yazı? Abi Galatasaray, abi Türkiye, abi ne varsa yazın. Ben şimdi oynayacağım önce. Ben bilmiyorum yazını, görmüyorum da. Bence bu yazı. Arkadaşlar sizden özür dilerim. Yani Galatasaray yapmam lazımmış. Öyle diyor. Siz Fenerbahçe olabilirsiniz. Sizden özür dilerim. Galatasaray yapmam lazımmış.
Öyle diyor. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım arkadaşlar? Fenerbahçe'de yapayım, sizin için de olalım. Ya da Beşiktaş ya da Trabzonspor, hepsini yaparım sizin için. Ama belki 20 gün Roblox açılabilir. Başladık. Ben kral olmamışım. Arkadaşlar takım bulmuş. Bizim takımız. Şöyle yapmayalım. Sizce böyle yapalım mı? Bence böyle. Aslında böyle değil. Ya videoyu bana bırakın. Daha iyi başa 20 destek nasıl sizce? Böyle diyor. Bence böyle güzel. Hadi işte var. Uy, ne yaptım ben? Galatasaray'dan Kerem'i 98 yapmadık ya. Kerem yapmadık. Arkadaşlar belki Kerem'i ne yaparız? 100 bularız. Kerem'i satarız, 100 yaparız. 100 bulursak, 100 gelirse yani açalım bu saçını içeriz. Maç başladı. Şampiyon başarılı olacak gibi görünüyor. Galatasaray Mauro Icardi, Mauro Icardi pası kaçırıyor. Kerem aldı. Kerem koşuyor. Kerem orta bekliyor Kerem. Kimi? Arkadaşlar siz diyorsunuz kimi neden oynuyor derseniz yani o da Galatasaray gelmiş sanki. Hatırlamıyorum yani böyle Kopenhag'dan takımdan. Ya çok kötü donuyor ya. Aldı topu Icardi, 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 Icardi. Ya ne yapıyorsunuz? Barış, Barış aldı topu. Lucas Torreira. Lucas Torreira. Mauro Icardi koşuyor. Mauro Icardi sevmem varsa yani Torreira, Arda Torreira. Pası veriyor, bomba doluyor, kaçıyor.
Galatasaray kamera istiyoruz. Tedesco, Davinson Sanchez, Tafa, Icardi. Pas Icardi gelmiyor ya. Çok kötü. Hop. Başarı. Başarı oldu. Davinson Sanchez, Icardi öyle bir var. Alem Icardi. Arkadaşlar siz öyle bir gol attınız yani çok gol attınız mı? Ben attım bir kere Allah. En son çok eskiden. Yani 70 metre falan. Bakın göstereyim size. Şuradan gidemiyorum ki toparlayayım. Neyim Allah 101 ya da 100'dü. Eski takımda. Bak şuradan gidiyorum, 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 gidiyorum. Acaba şuradan vurmayı karar vermiştim. Şöyle attım. Sonra oldu ama yerden değdi, yukarı gitti, kale gittik oldu. Öyle oldu. Siz denebilir misiniz? Bence siz deneyi olur belki. Ama kaleci biraz üçlüydü, biraz kötüydü gibi hatırlamıyorum ama. Arkadaşlar koşmamız gerek yok ki. Kerem Allah'tan. Oy, Kerem yapacağız. Aa güzel oynuyor yani ha. Siz hiç Kerem'i sevmiyor musunuz? Ben çok seviyorum. Çok iyi oynuyor. Sadece şey hatası var. Ne ya şutu. Ama şutu arkadaşlarına veriyor. Güzel yani. Siz neden Kerem'i sevmiyorsunuz? Sevenler varsa abone like atsınlar. Ben seviyorum Barış Alper. Toparlarda gol. Toparlarda. Arkadaşlar beni yüzümü görmek isteyen varsa like atsın. Ben yüzüm vallahi göstereyim ama bir çare varmış. 100.000 abone gelirse. Gelmezse çekmeyeceğim. Sizin gibi çok video çekiyorum yani. Sizce çekiyorum mu çekmiyormuşum. Aşağıya çok seviyorlar.
Üf, başarılı yaptı, başarılı, başarılı, bomboy, başarılı. Başarılı, başarılı. Arkadaşlar keşke maç bitse videoyu bitirdim ama güzel yani. Keşke bu da gol. Ah be. Arkadaşlar bekle bitsin. Arkadaşlar golünü da size göstereceğim, tamam mı? Allah videoyu. Tamam, şimdi atıyorum, izleyin arkadaşlar. Hop. Bence böyle olmaz ki Kerem'le. Çok iyi ama biraz yerden vuramaz ki zor. Bence. Hızlı çıkarttılar. Bence. Malı taş mı? Biz yoktuk orada oğlum. Ne yapmışız? Üf. Üf üf üf. Arkadaşlar 15 olduğunda ben videoyu bitiriyorum. Top nereye gidiyor arkadaşlar, gördünüz, ışınlandı. Bence maç bitmezdi. İki alınca sonra bence o üf. Boş vuruyor. İki. Arkadaşlar yer videoyu da çekiyorum. İkinci bölü gel.